Nasıl yapacağız? Boyutlandıralım. Burada da istediğimiz rengi seçebiliyor muyuz? Tekrar. Buradan da istediğin rengi seçebiliyorsun. Bunu boyutlandırabilirim. 13 diyelim.
Ben Dilvin Yaşar, Çukurova Üniversitesi bilgisayar mezunuyum. Bu projemiz sayesinde burada eğitmenlik yapıyorum. Aynı zamanda hem eğitmenlik hem de buranın koordinasyonunu sağlıyorum. Projemizin amacı, yani projemizin temel amacı buradaki öğrenci ve mezunlara, işsiz ve mezunlara, aynı zamanda öğrencilere yönelik kapsamlı bir eğitim vermek. Aynı zamanda bu projemizin ismi Geleceğin Teknoloji Yıldızları Yetişiyor. Burada şu an temel robotik kursumuz, lise öğrencilerimiz mevcut. 10 kişilik sınıflarımız, bilgisayarlarımız ve akıllı tahtamız olmak üzere iyi bilgisayarlarımız ve işlemcisi yüksek bilgisayarlarımız mevcut. Şu an temel robotik kursumuz var. Hafta içi de işsiz ve mezunlara yönelik Android ile mobil programlama kursumuz var. Bir hafta sonra bu kursumuz son bulacak ve yeni açılan yapay zeka ile modelleme kursumuz açılacak. Bu da 1 ila 1,5 ay sürecek. Bu şekilde daha fazla kursumuzu açmamızın sebebi birçok insana bu eğitimi verebilmek, aynı zamanda herkesin bu eğitimden faydalanmasını sağlayabilmek. Bunun yanı sıra eğitimimizin ulaşımını ve öğle arası yemeği de sağlıyoruz. Şu an Ramazan ayında olduğumuz için ek gıda olarak kumanya veriyoruz öğrencilerimize.
Bu kursa yazılmamızın nedeni böyle bir şeyler öğrenmek, bir şeyleri bilgilerimize bilgi katmak. Bize çok yararı oldu gerçekten. Yani Yüksekova'daki en iyi kurslardan bir tanesi diyebilirim. Kodlamaları öğreniyoruz. Şu an tasarımdayız. Ve bir iki hafta sonra da sertifikamızı alacağız inşallah. Bir iş yeri açmak için, iş sahibi olmak için. Birçok yerde kullanabiliriz bence bu sertifikayı. Okulumuza geldiler hocanız. <laughs> Orada bize bahsettiler nasıl bilgi verdiklerini, nasıl bir kurs olduğunu. Biz de yazılmak istedik. Şansımızı denemek istedik. İyi ki de gelmişiz. Hiç de pişman değiliz. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Temel robotik kodlama, tasarım, bu bilgisayar üzeri işlerde hangi şeyleri kullanacağımız isimlerini falan onları öğreniyoruz. Tasarım yapmayı öğreniyoruz. Aslında hobi olduğu için, yani tasarım yapmayı, resim çizmeyi falan sevdiğim için bir hobi olarak Algıladığım için o yüzden geldim ama bana birçok bilgi kattı. Ben buraya gelip bununla ilgili herhangi bir kurs olup olmadığını soruşturdum ve burada direkt başvurumu yapmıştım. Burada 1-1,5 aylık bir eğitim görecekmişiz ve bir hafta sonra eğitimimiz son bulacak, sertifika alacağız. Bizim işte ulaşımımız falan hepsini karşılıyorlar. Bize bu imkanı sağlayan başta Vali Bey olmak üzere hocamıza da teşekkür ediyoruz.